Yepyeni bir haftada yeni bir günceyle karşınızdayız. Bu haftaya başlarken de içimizde umutlarla dolu başladık ve sabahtan bu tarafa not ettiklerimizin arasında umudumuzu artıracak gelişmeler vardı. İşte Şike davası ile ilgili tutukluların tahliye edilmesi, özgürlüğünü bekleyen diğerleri içinde de bir umut olduğu diyelim ve kısa sürede herkesin bu anlamda özgürlüğüne kavuşması umudunu taşıdığımızı ifade edelim. Bu notumuzu aldıktan sonra biz de programımızda değerli konuklarımızla farklı notlar almayı sürdüreceğiz. Peki kimler bugün bize yardımcı olacak? İlk bölümümüzde elektronik, elektronik atık meselesini konuşacağız. Kurumsal ilişkiler ve proje yönetimi uzmanı Sayın Ozan Kayahan bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben müsaadenizle hemen sonraki konuğumuzu da takdim edeyim. Tabii. Arkasından sohbetimize başlayalım. İkinci bölümümüzde de yaş, yazar Sayın Yaşar Seyman bizlerle birlikte olacak. Son kitabı Göçmen Kalem üzerinden hem göçmenlik kavramı üzerine konuşacağız. Hem kadın hem göçmen olmanın zorluklarını konuşacağız. Ve elbette ki gündemdeki konulara da onun yorumlarını alacağız, paylaşacağız, not edeceğiz. Evet hemen zaman yitirmeden değerli konuğumuza dönmek istiyorum Sayın Kayahan'a. Elektronik atık kavramıyla yeni yeni karşılaşıyoruz isterseniz biz de önce izleyenlerimiz için bir elektronik atık deyince ne dememiz ne anlamamız gerekiyor onu konuşalım sonra ayrıntılara girelim. Tabii ki. Gerçekten de Türkiye'nin yeni yeni duymaya başladığı bir kavram elektronik atık. Kabaca özetleyecek olursak bir ucunda fiş bulunan, elektrikle çalışan veya pille, şarj edilebilir pille Hı -hı. çalışan, bozuk, artık kullanmadığımız, işimize yaramayan, istediğimiz performansı alamadığımız her şey ve her türlü şey bu özelliklere sahip olan tüm cihazlar elektronik atıktır. Ve e, elektronik atığın çok kritik birkaç noktası var. Muhakkak bozuk veya çalışmıyor olması gerekmiyor. Bir kez daha altını çizmek isterim. Kullanmıyorsak da artık işimize yaramıyorsa da yine aslında bir elektronik atıktan bahsediyoruz. Evet. Masamızın üstünde bir miktar örneklerimiz var efendim. Ee, evet. mümkün olduğunca birbirinden farklı örnekler oluşturmaya evet. çalıştık. Bir e, Walkman kulaklığından tutunuz e, bilgisayarın anakartlarına kadar. Efendim bir e, kumandadan başlayınız. E, el fenerine kadar hatta. Bu e, yalnız bunu tereddüte koyduk biraz. El feneri de <laughs> elektronik atığa girer mi efendim? El feneri de elektronik atığa girer mi? Tam olarak elektronik atık birebir belki uymuyor gibi gözüküyor. Ama aslında elektronik atık geri dönüşümü konsepti içinde değerlendirirsek, yaptığımız iş içerisinde değerlendirirsek, evet değerli bir elektronik atıkla karşı karşıyayız. masada haklı bir yer işgal ediyor. Evet. Peki efendim bu kavram dedi ki Türkiye yeni yeni giriyor ama mutlaka Avrupa'da çok öncesinden başladı, devam ediyor. Fakat sistem nasıl işliyor? Neden geri dönüşüm bu kadar önemli? Biraz daha ayrıntılar rica ederim. Şimdi e, biraz başından başlayayım lütfen, o zaman izin lütfen. verirseniz. Zamanınız müsait. Teşekkürler. Her endüstriyel devrim çevreye yönelik kendi tehdidini beraberinde getirdi insanlık tarihi boyunca. Geride bıraktığımız yüzyıla baktığımızda havayı kirlettik. Kimyasal atıklar vardı. Çok ciddi bir sorundu. Hı -hı. Hatta yeri geldi maalesef e, nükleer kazalar sonucu radyasyon kirlenmesiyle de karşılaştık. Bunlar da herhangi bir kazancımız olması mümkün değildi. Biz zararı minimize ederek bir şeyler kazanmaya çalıştık. Hı hı. Bu çağ bilgi ve teknoloji çağında ise en büyük çevre sorunu elektronik atıklar. Bu bir çevre sorunu ama aynı zamanda büyük bir fırsat. Diğer çevre problemleri gibi değil. Çünkü geri kazanabiliyoruz. Hı hı. Bugün için Türkiye'nin en büyük ve en ileri teknolojisini kullanan elektronik atık tesisi Ankara'da kursaklarda firmamıza ait ve orada elektronik atıkları yüzde 98 oranında geri kazanıyoruz. Bu ne demek? Şu pilden ya da buradaki DVD oynatıcıdan bahsedelim. Bu fenerden. Siz buna bunlara baktığınızda cihazlar görüyorsunuz. Hı hı. Biz ham maddeler görüyoruz. Kocaman bir blender düşünün. Bu cihazlar bize geldiğinde ilk olarak onun içine atılır. Param parça olur. Birer santimlik falan parçalar haline gelir. Daha sonra Mıknatıs yardımıyla önce metal ve plastik diye ayrılır. Daha sonra ilgili metallerde önce endüstrinin işine yarayan değerli metaller. Neler bunlar? Bakırdır, nikeldir, alüminyumdur. Bunlar ayrı ayrı toplanır. Plastik zaten ayrılmıştı. %98 oranında geri dönüş ödedim. Kalan %2 nedir? Bizi izleyenler merak ediyorlar. onlarda Onlar da bu cihazların içerdiği doğaya kesinlikle karışmaması gereken kurşun, civa, kadmiyum gibi ağır zehirli metaller, toksik materyaller. İşte onları da yine ayrı bir şekilde topluyoruz. Doğaya kesinlikle zarar vermeden bertaraf edilmesi için ilgili kuruluşa yönlendiriyoruz. Diğer yandan sanayi içerisinde bakır ihtiyacı olana bakır, işte alüminyum ihtiyacı olana alüminyum, plastik üreticisini, plastik materyal üreticisine de plastiği gönderiyoruz. E bütün bunların sonunda o normalde çevreye atılırsa Normal bir çöpe giderse, hı hı. gerçekten ciddi çevre e, tehdidi oluşturacak cihazlar tamamen neredeyse geri e, bizim öz kaynağımız olarak kullanılabiliyor. Başka hiçbir çevre tehdidinin böyle muhteşem bir geri dönüşü yok tabiri caizse. Evet. Önemli olan, bir e, hani bunu yaparken neleri başka kazanıyoruz onların da altını çizmek Lütfen. isterim. Çok basit, geri dönüşümden elde ettiğimiz tüm kaynaklar. Kabaca bir oran vereyim. Yüzde bin, bire on oranında daha az enerji kullanımı demektir. Hı hı. Bizim fabrikamızda elde ettiğimiz miktar bakırı ya da bir kilo bakır için bizim harcadığımız enerjinin o bakırı bakır madeninden çıkarmak için tam on katını harcamak zorundasınız. Ve üstelik de bakır madeninden çıkartırsanız Türkiye'nin kalbinden, yüreğinden, öz kaynaklarından eksiltiyorsunuz. Evet. Ama biz burada hali hazırda şöpe gitmemesi gereken bir kaynağı alıyoruz ve tekrar sanayide kullanımı açıyoruz. Gerçekten şöyle bir baktığımızda son derece güzel bir yöntem olarak görünüyor. Biz bu arada sizinle ODTÜ ile beraber ortaklaşa gerçekleştirilen bir proje kapsamında tanımış olduk. Biraz da oradan bahsedelim isterseniz. Sonra yine işin ayrıntılarına doğru girelim. Emeğe geçenlerin emeklerini bir teslim edelim karşılığında. Teşekkürler. Şimdi firma olarak... Bizim en çok yapmak istediğimiz şeylerden bir tanesi elektronik atık konusunu Türkiye'nin gündemine getirmek. Hı hı. Bu konuda bir bilinç uyandırmak. Ve bu çerçevede de elektronik atıklar açıkçası en az atık taklidi yapan cihazlar olduğu için normalde evlerde bir kenarda duruyor. Eski cep telefonunuz var. Bir gün lazım olur, dursun. Çok güzel LCD'yi aldınız. O 70 ekran tüplü televizyon da ya belki yazlığa götürürüm aman çalışıyor Hı. kenara koyayım. Bilgisayarınızın işletim sistemini yükselttiniz onun çevre birimleri var mesela yazıcısı. Artık yeni driver'ı bulamıyorsunuz ama yazıcı çalışıyor atmaya kıyamıyorsunuz o da bir kenarda kaldı. Şuradaki modem halbuki kablosuz özelliği yok ama ya bir şey olursa kablolu modemi mi? aman yedek kalsın. Onlarca onlarca örnek sayabilirim. Bağlıyız bunlara atamıyoruz. Hı. Ama aslında atmamız da gerekiyor. Bir yerlere göndermemiz gerekiyor. Bu noktada e, biz Türk insanı olarak önümüze iyi bir amaç konduğunda gerçekten olmazı oldurabiliyoruz. Kendimizi iyi hissetmeyi bu noktada çok seviyoruz. Yaptığımız nedir? Elektronik atıklarınızı dedik. Biz e, alışveriş merkezlerinde e, standlar açacağız, araçlarımızı oraya koyacağız. Hı hı. Bize getirin. İlk sorunuzda anlattığım süreç içerisinde biz bunlardan bir kaynak elde edelim. Söz konusu kaynağı da ...Ottü Burs Fonu'na hmm. aktaralım. Buradan elde edilecek olan parayı. Radyo de basın sponsorluğunda... ...bunu Ankara'ya duyurmaya çalıştık. Ee, bazı gazetelerde... E, ...bu haber oldu. Güzel bir ilgi yakaladık... ...ilk başlangıç adına. Çünkü e, bir öğrencinin... ...işine yarayacağı düşünüldüğünde... ...o telefon biraz daha rahat vazgeçilebiliyor evet. oldu. Ve bir de tabii... ...duyarlılık da, çevre duyarlılığı da... ...Türkiye'de 5 yıl öncesine oranla bugün çok daha fazla. Sadece elektronik atıp bunun üzerine eklenen yeni bir adım. Yine çevre konseptiyle kişilerle alışveriş merkezlerinde açtığımız standlarda, konuştuğumuzda şöyle bir tepkiyle karşılaştık. "Ah, yarın da burada mısınız?" Pazar günü konuşuyoruz mesela. Hı -hı. "Yarın burada değiliz. Ne yapacağız?" İnsanların evlerine ulaşmak gerekiyordu ve Ankara'da firmamız bu hizmeti de başlattı. Bu proje dahilinde ve daha sonrasında da devam ettirmeyi Hı -hı. düşünüyoruz. Ee, telefon numaramız Düşman, 528 yani. 20 15 Ankara 0312 alan koduyla. Zaten Alo Ankara... elektronik atık diyebiliriz yani evet. o zaman. Alo elektronik evet. atık 20. için bir daha söyleyelim. 528 20 15 veya 528 20 16'dan bizi aradı duyarlı vatandaşlarımız. Hı. Ne yaptık? iletişim bilgilerini aldık, adreslerini aldık ve dedik ki şu gün geleceğiz sizin evinizden alacağız. Sizin için uygun mudur? Karşılıklı sözleşmeye kadar geliyoruz. Eve kadar gidildi ve o elektronik atık elektronik atık alındı makbuzu karşılığında. Hı hı. E, makbuz verildi, elektronik atık alındı ve bize getirildi. Bizde de bu proje çerçevesinde birikiyor şu anda. Yaklaşık 5 tona ulaşıyoruz. Şimdi e, çok güzel, keyifli bir şaşkınlık ifadesi yakaladım yüzünüzde. 5 ton deyince kocaman gözüküyor. Evet. Ankara'da 5 milyon kişi yaşıyor ve biz kişi başı 1 gram elektronik atık toplamış oluyoruz. Evet. Böyle <laughs> <laughs> bakınca tabii bardak Şimdi doğum yüzüm. boş. Mu? Evet çünkü Avrupa'da bu kişi başı Avrupa Birliği ülkelerinde yılda 14 ila 24 kilo arasında değişen bir rakam. Ortalama toplanan elektronik atık. Çok güzel bir başlangıç oldu. Bu 5 ton bizi ümitlendirdi. Bunun ilerleyen günlerde Ottibus fonuna bağış gerçekleştirilecek. Ve bunu projeyi Eylül ayı itibariyle Ankara'da daha fazla AVM'de daha uzun soluklu bir şekilde tamam e, tekrarlıyor olacağız. Ama Az önce söylemiş olduğum bu 528 20 15 ve 528 20 16 numaralı telefonlar bir sosyal sorumluluk projesiyle birleşik veya birleşik olmaksızın Ankara'nın hafta içi mesai saatleri içerisinde tamamen emrinde bize arasınlar elektronik atığım var desinler evlerine gidiyoruz ve alıyoruz. Bu da şöyle bir hikayenin sonunu getiren bir uygulama. Bu alışveriş merkezlerindeki sohbetlerde. ...bizim standımıza uğrayan Hı -hı. vatandaşlarımızla çok dinlediğim bir şey. Evimde bir bilgisayar kasası vardı, bir bilgisayar monitörü vardı. Nereye atacağımı bilmiyordum. Kapının önüne bıraktım. Hı -hı. Kim aldı bilmiyorum. Nereye gitti bilmiyorum. Ne oldu bilmiyorum. Beş bilinmeyenli bir denklem. Biz ara e, bize ulaşsaydı o Hı -hı. Bu vatandaşımız ya da bundan sonra ulaşılırsa... ...kimin aldığını biliyor olacaksınız. Nereye gidiyor? Fırsaklardaki Türkiye'nin en büyük tesisine gidiyor. Ne oluyor? Paramparça ediliyor, ham maddelerine dönüştürülüyor ve sanayide tekrar kullanılmak üzere geri kazanılıyor. Çevre de korunuyor ve sizin de artık ben e, attım gitti bilmiyorum ne oldu gibi bir sıkıntınız kesinlikle kalmıyor. Sorumluluğu üstümüzden atıyoruz ama bazen vicdan azabı devam ediyor diyorsunuz. Kesinlikle. Peki e, kaynakları bulmak yönüne bu tarz çalışmalarınız var. E, sokaktan toplamak ya da sokakta toplananları e, yeniden revize etmek gibi bir e, çalışma söz konusu mu? Ya da bu konuyla ilgili e, sokakta örneğin e, kağıt toplayanlarla ilgili bazı yaptırımlar geldi artık toplamalarına izin verilmiyor gibi düşünüyorsunuz. E, Eskiden yabancı filmlerde gördük insanlar buzdolabını işte televizyonu vesairesini çöpe atabiliyorlardı biz de hayretle bakıyorduk biz de o hale gelmişiz onu da gördük ama <laughs> evet. e, bununla ilgili sokaktaki e, cihazlarla ilgili bir çalışma var mı ya da düşünüyor musunuz ya da düşünmüyorsanız gerekçesi nedir? Şöyle söyleyeyim şimdi e, şüphesiz Türkiye'nin bugün ulaştığı noktada artık e, mahalleden geçen eskici konseptini bir kenara bırakmanın zamanı geldi. Üçüncü kattayım. Çamaşır makinem var. Alır mısın? Abla oraya kadar çıkamam. Çıkarsam üstüne para alırım. Apartmana zarar verir, başka bir şey yapar. Hı hı. Sıkıntılı konular bunlar. O konsepti gerçekten artık Türkiye üzerine örtüp kapatmalı. Bu konuda da çok önemli adımlar atılıyor. 22 Mayıs itibariyle elektronik atıkların yönetimiyle ilgili yönetmeliğimiz yayınlandı Türkiye'de. Bu yönetmelik çerçevesinde de belediyelere elektronik atık toplama sorumluluğu verildi. Çok yeni bir yönetmelik. Birçok daha açılımı var. Beyaz eşya üreticilerine getirmiş olduğu sorumluluklar var. Bunun yanı sıra bir elektronik atık geri dönüşüm tesisinin sahip olması gereken nitelikler açıklanmış. Eksikleri var, artıları var, eksileri var. Bunları konuşmak hı hı. için değil ama öncelikle bu sokaktan geçenlerle ilgili sorunuza şöyle cevap vereyim. Bu artık belediyelerin sorumluluğu haline geldi. İkinci aşamada eksiksiz taslaman bir yönetmelik midir? Bu sektörün dinamikleri o kadar güçlü ki sektör hızlı değişiyor. Buna bağlı olarak yönetmeliklerde zaten canlı kurallar bütünü tartışılacaktır, konuşulacaktır ve ilgili değişiklikler ihtiyaç duyulduğunda gerçekleştirilecektir. Biz firma olarak çok önemli bir adım olarak görüyoruz bunu. Kesinlikle atılmış olması gereken bir adımdı. E yönetmeliğimiz çıktığı için de çok mutluyuz açıkçası. Dolayısıyla artık uygulamaları yaptıkça eksiklikler oldukça ilerleyeceğiz diyorsunuz. Tabii ki. Tabii. Ben yine evde ne aslında elektronik atıktır ne değildir diye şöyle bir hızlıca bakıyorum. Daha doğrusu sadece evde değil dışarıda da ne vardır diye. Büyük <laughs> ev eşyalarından işte az önce söz ettiğiniz bulaşık çamaşır makinesinden başlıyoruz. Zaten hemen aklımıza gelenler telekomünikasyon ya da bilişimle ilgili olanlar. Oyuncaklar ve spor aletlerini de görünce acaba aklımıza gelmeyen başka ne vardır diye düşünüyorum. <laughs> Aklınıza gelmeyen mesela e, elektrikli süpürgeler vardır. Bunun dışında e, bazen büyük oranlarda ihalelerle açığa çıkan sayaçlar vardır. Eski sayaçlar, kartlı sisteme geç